Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Umut Satıcı'nın çarındayım. Çarım, çarına dedim. Çarın şifresini yazmış. Çar güzel mi dedim. Dedi ki bana güz- göre güzel dedi. Yani kötü arkadaşlar. Ben yine bakayım. Yani bana göre güzel dediyse kötüdür muhtemelen ama bakalım, bir o kadar kötü değilse çekerim. Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Ee, beni destekleyen, e, kanalıma destek çıkan, paylaşan herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Ee, yüz yetmiş dört bin K P'si var. Ee, yüz dokuz, bir milyon, iki milyona yakında altını var arkadaşlar. Çarın adı Bok Yemez altmış. Bok yemiyormuş arkadaş. <laughs> Her neyse, çarı Ümit, Umut İbrahim sizi çok seviyorum yazmış. Ee, çarı o kadar kötü değil arkadaşlar. Raşit falan var. Bakalım. O Saladin de var. Tamam, çekilir, o kadar kötü değil. Ama o Barut da var. Tamam, idare eder ama Barut'un seti yok. Eminim. Ateş'in de seti yok. Adamsın. <laughs> Her neyse, tamam, otuz sayfa hediyesi var. Tamam, bu benim ideal çarlardan biri yani. En ezik çar böyle olsa tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, e, tanıtalım şimdiden çarı. Elverici Uzas, e, Kırmızı Bomba, e, M otuz iki M G, Zaitsev Abu Dhabi, e, Tommy ile e, Elverici M G, Akia Gold, e, M S D Flame A on iki M G, Stot P T E K S L ve Kantika var arkadaşlar. Güce girelim. Güçte gördüğünüz gibi Ateş Barut var arkadaşlar. E, karakter olarak ama setleri yok. Delilik dövmesi var arkadaşlar. Anka, bu ne işe yarıyor? Dövmeler kurtlar için kullanılır diyor. Onu biz de biliyoruz. At kafası. O ne? Dövme, bu dövmenin hiçbir özelliği yok bence. Delilik dövmesinin şekil dursun diye herhalde. Nazca dövmesi, Hatetata dövmesi, Anka kuşu dövmesi, ejder dövmesi, e, boğa dövmesi falan var çarda. Asalet, unicorn, kuru kafa falan filan var arkadaşlar. Olimpiyat da var. E, karakterlerimizde Marian Arnold özel versiyon, Rashid, Ateş, Christopher Smith özel versiyon, Saladin var arkadaşlar. Saladin bedava gelmiş galiba herkese. Ama süper bir kurt arkadaşlar, cidden böyle bir kurt yok. Çok şekil duruyor. Kurdu süper. Karakteri biraz değişik ama kurdu süper arkadaşlar. Ekipmanlara geçelim. Ekipmanlarda neler varmış? Ee, ka- altın set var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal karaktere. Angelo, ay Tomita Yusoko kıyafeti falan filan var. Deli kurt, yetenek geliştirme, çılgın kurt, buz kurt ve kutu, yetmiş tane şans kutusu var. beş tanesini açayım arkadaşlar. Şansımıza ne çıkacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Akia klasik çıktı. Ee, buradan buradan bir arkadaş istemişti. Bu da ona gelsin diyeyim. Selam yolla demişti bana böyle. Al bakayım kardeşim. Sana özel bir selam çaktım. <laughs> Şu an kaç kişi gülüyordur la. Kaç kişi dalga geçiyordur amına koyayım. Her neyse arkadaş. Arkadaş istedi. Ee, çok sevdiğim bir arkadaş. Kırmadım. Yaptık. Bu ne lan? Ne biçim tekli bu? Bir de öyle bir yapıyorum ki hiç şey yani. Hiç aman vermiyorum kendimden. Sanki normal bir şey yapıyormuşum gibi.
Her neyse arkadaşlar, e, şeylere girelim. K D'si sıfır doksan üç, öldürme on bir bin iki yüz altmış dokuz, ölüm on iki bin, altını, e, bir milyon dediğim gibi iki milyona yakın. Klanı falan var onun mu? Bunun ama sıralaması kaç? Sıralaması altı yüz otuz bin. Çok yani çok geride arkadaşlar. Normal bir şey zaten. Hediyelere girelim. Hediyelerde Trikapatos dövmesi, Abu Dhabi, e, Spy Kış. Bu kadar ezik şeyleri okumayacağım. Dövmeler falan var. Zaitsev var. Lida Vuganov, Sarah Linda, D elli yılbaşı yeşili, e, M iki yüz D G F, C doksan beş S L, D elli Veneli Nova var. E, Christopher B seti, Utex Evren, Dünya Kupası Mavi Bomba, Harpon yılbaşı yeşili, mavisi pardon, e, hologram bombası var. E, Karaka, Karakal Bae var. Kelebek dövmesi. La bunların hepsini şans kutusundan çıkarmış arkadaş belli. Çünkü çok kötü silahlar var. Çubuk bombası var. Pedro Gomez özel versiyonlu, Angelo Ma özel versiyon. Hepsi aynı kutudan çıktı bence. Jetpack Comlestion mu? Komplesyon bakalım. Yok, farklı Almanya'ya bakalım. Bu hediye zaten. Ee, Adriana Tenorio özel eşya paketi. Go Wolf, e, kurt dönüşümü. Ghost var. Ee, şirket çantası Adriana Ejder katılım etkinliği bence bu. Yok değilmiş. otuz günlük bir de iyi. Ulan eskiden özel versiyon çıksa sevinirdik. Şimdi hiç sevinmiyor insanlar. Yani çocuklar, büyükler. Çünkü özel versiyon eskiden çok değerliydi. Şimdi çok boktan. Şu an Ateş Barut değerli. Saladin değerli. O bu değerli arkadaşlar. Adriana Tenorio özel versiyon var. Kartal dövmesi. Bunlar çıkıyordu eskiden. Çok seviniyorduk. Hatırlamam mı ya? Reinhardt. Ulan Reinhardt. <sighs> Sen az mı oynadık pezevenk? Reinhardt. Amına kodum uykusu. Nasıl besleyiş o? Arkadaşlar ben vallahi biraz değişik esnerim. Ah be, sanki dünyayı içime alıyorum. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Anca, e, bu Mariana Arnold özel eşya paketi, Angelo Ma özel eşya paketi, Kateblume, Graeme Song, e, Matt Baker seti, Tomita Yusaku, Matt Baker özel versiyon, Tomita Yusaku. Ne diyor? Yolladım, kabul et. Çarını ver, yemin ederim çalmam yazmış biri. E, her neyse, e, e, bu karakterin adı neydi lan? E, Gremin, hayır lan ne Gremin'i. Her neyse Matt Baker Gremin Song'muş lan. Gremin Song aynen. Ee, sonra Ghost var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ulida Vaganov, Çin bombası, Adriana, R M K yaz, Wix bir var. Ve otuz bir sayfa hediyesi arkadaşlar, dikkat etmedim. Spy Kış ve son müna-, münafık rakama geldik. Wix bir var münafık rakamda, cenabet rakamda. Ee, gördüğünüz gibi en sonda Wix bir var arkadaşlar. Ee, bana çarını, e, güvenip veren herkese teşekkür ederim. Çarın sahibi kimdi unuttum. La çarın sahibinin adını okudum mu ben?
Ee, şu an dur hatırlamam lazım. Okumadım galiba arkadaşlar. Kusura bakmasın arkadaş. Adı neydi lan adı? Adı neydi çocuğun? Her neyse, okumadıysam kusura bakmasın. Ee, herkes seviliyor arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.